Karşınızda hemen burada iki tane herif var. İkisi de yok olacak. Ama geri gelir mi bilmiyorum. Yok, orada bırakacağım sizi. Neyse şimdi ben... Ada! Devam et ve her koşulda numaramı yaparım. Siz ikiniz yok olur musunuz siz? Siz?
Olmayız.
Niye sen olur musun?
Edemezsin.
Sen niye yok olmuyorsun? O oluyor, sen niye olmuyorsun? Neyse. Olur mu bu ikisi? İkisi birden ama.
Hayır.
Sence? Ya, değiştir ya, değiştir. Tamam, buna sor.
Senin gibi gerizekalı nasıl becerecek bu işi ya?
Bakacağız artık. Çek, gösterme bunu. Çevir şöyle. Şimdi şapkayı atacağım, yok olacağım. Tamam mı? Olacağım. İlla gördün. Seni getirmeyeceğim lan. Oluyorsunuz. Hemen yok oluyorsunuz. Olmuş. Ne oldu lan, ikiniz de yok oldunuz. Ana bir tanesi gitmiş lan. Bir tane bu. İkisi bir arada. <laughs> İkisi bir arada. Ana! Sana çekeyim, sana süreyim mi ikisini? Yok, Turkan'la Tuğçe karşı yok. Talha'yla Tuğçe. Tamam. Dur, dur, şapka takayım da. Şapka takayım da size. Bari birazcık sorun. Ver şunu. Var mı şapkada bir şey? Yok.
Yok herhalde lan.
Düzgün bak.
Lan yok yok.
Tavşan mavşan çıkmaz diyorsun.
Yok yok.
Sonra bir şikeli diyorlar. Neyse. Takıyorum. Taktım şapkayı. Şapkayı taktım. Bir. İki. O kız seni geri getirmeyeceğim. Bu gelecek. Bu kim böyle birileri işte. Böyle biri gelecek. Bir. İki. Üç. Aa, kız ne oldu lan? Yoksun işte. Ha yok bu geç. Oo canım benim gelmişsin sen. Gel. Sen şimdi bir kahve içelim mi? Yok olmanın şerefine. İçelim.
Lan ben neredeyim?